Merhaba sevgili Başak Burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Fincanımızı inceleyelim. Neyse falınız o çıksın falınız diyerek. Bir anne baba olabilir, anne baba çocuk, çocuğun bir sıkıntısı, bir problemi olmuş olabilir. Bununla ilgili bir ayak üzeri konuşma var. Bir eşya girdi girecek hanenize, beklediğiniz belki bir ürün aldınız, belki bir kargonuz vardı veya size bir hediye gönderiliyor. Bunun haberini alacaksınız. Şöyle bakalım, Bismillah diyelim. 7 rakamına dikkat edin. 7, 17, 27. Sizin için önem teşkil eden bazı şeyler yaşayabilirsiniz bu tarihlerde veya bu saatte. Zayıf, kısa boylu, adında soy isminde M, A harfi olan bir kadın, elinde bir sopa ve ortada adeta yatan bir insan, dokunamıyor ama sopayla itmeye çalışıyor. Belki bir yakınının haberi, hasta haberi var ya da yanında, yakınında aileden bir hastası var ama buna ulaşamıyor, dokunamıyor, belki hastalandı diye düşünüyor, sopayla dürtüyor. Yani böyle bir karmaşa, bir sıkıntı durumu söz konusu. İki yüzlü bir insanı fark edeceksiniz. Bu bir erkek. Bir yüzü gülen, iyi niyetli, dürüst ama diğer yüzü tam bir şeytan. Bu insanı fark edeceksiniz. Zeytin dalı uzatılıyor size. Barıştır, mutluluktur, berekettir. Evlenme teklifi yapabilir, evlenme teklifi alabilirsiniz. Durgun dönemler geçirdin, geçiriyorsun Başak Burcu ama güzel bir arınma dönemi var. Yani sana bu dönem bir dinlenme olarak yansımış. Sana bazı sıkıntıları tamamıyla içinden atma olarak yansımış. Belki maddi olarak biraz zorlanıyorsun ama manevi olarak gerçekten bir kritik yapma, artılarla eksilerle hayatını bir muhakeme yapma ve kesin sonuç alma olarak da düşünebilirsin sevgili Başak Burcu. Yeni tekliflere açık ol. Yeni teklifler gelebilir. Yeni insanlarla belki internet üzerinden konuşacaksın, tanışacaksın. İşlerinle ilgili kendi işini yapıyorsan, projelerle uğraşıyorsan yeni fikirler üreteceksin. Çok sakin ve çok rahat olacağın bir dönem seni bekliyor sevgili Başak Burcu. Müzik notası çıkmış, sol anahtarı. Sol anahtarı ve hayatında bir güzellik var. Bir hanede orta boylarda, hafif dalgalı saçlı, bıyıklı bir erkek, 45-50 yaşlarında, kısa küt saçlı, hafif kilolu bir bayan, genç bir erkek, genç bir bayan görüyorum. Yani bu çocuğunuz, oğlunuz ya da kızınızın aile içi bir sözü, bir nişanı gündeme gelebilir. Başak bayanları karın ağrısı, mide bulantısı, bacak ağrısı gibi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Allah şifa versin. Aşırı yorgunluktan da olabilir. Adeta kapılarınız, pencereleriniz ardına kadar açılıyor. Güzel bir ferahlama var. Balıklarınız, minik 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 balıklarınız akarak size doğru gelecek Allah'ın izniyle. Şöyle göstereyim tabağımızı.
Deveniz kapınızda, biraz zaman var, biraz sabredin. Hemen bir telefonun ucunda bir haberiniz var. Bir yere gitmek isteyen, telaşlı, belki ailesini, belki sevdiklerini, eşini, çoluğunu, çocuğunu özleyen Başak Burcu beyleri. Bir imkan yaratılacak. Sanki böyle bir yere gideceksiniz. İşte ailenizi göreceksiniz. Bazılarınız da o kadar bunalmış, o kadar bunalmış ki kendini ya idam edeyim, öldüreyim, asayım. Ben bunaldım, patlıyorum, ben ne yapacağım? Kaos yaşıyor, hiç yaşama, sabırlı ol. Yol ayrımındasın, kararların keskin ve net olacak. Gelen teklifleri iyi değerlendir. Çünkü güzel teklifler alacaksın. Hanene ay doğmuş ve çok güzel bir yunus balığı kapında. Çocuklarla ilgili bir sevinç var. Parayla ilgili evet biraz sıkıntılı süreç olsa da imkan doğacak. Bazı Başak burçları ev değiştirmeyi, ev satıp yeni bir ev almayı düşünebilirler. Şehirden uzak daha kırsal bir yere gitmeyi isteyebilirler. Bu dediğim gibi şu dönem artık sakinliğin, huzurun, işten ve çabalamaktan, aşırı stresten daha önemli olduğunu vurgulayacak bazılarınıza bir değişim, %90 bir değişim içine girebilirsiniz. Mutlu gelişmeler var, güzel gelişmeler var. Hanenizde çocuklarla ilgili, eşlerle ilgili yeni başlangıçlar olacak. Sevgili Başaklar, sadece biraz sabredin. Böyle bir hediye gelebilir, bir sürpriz gelebilir. Üstündeki bir sıkıntıyı tamamen atabilirsin. Seni seven insanların desteğini alacaksın inşallah. Çok kısa bir vakitte de alacağım bir telefon haberine hem şaşırabilir hem de oh çok şükür bu da oldu diye sevinebilirsin. Hadi bakalım hayırlısı olsun inşallah hakkınızda. Söylemesi bizden, takdir Rabbimizden. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Allah'ıma emanet olun. Sizleri seviyorum. Hayırlı Ramazanlar diyorum şimdiden. Kokulu kokulu öpüyorum sizleri.